Selam canlar. Bugün sizler için panna cotta tarifi hazırladım. Ee, ne hikmetse çift renkli oldu. Ben de anlamadım. Acaba bu sorunun cevabını bana biriniz verebilir misiniz? Ee, kullandığım vanilya özütünden mi yoksa birazcık da süt kattığım için mi ürünler birbirine birleşmedi anlamadım ama tadı efsane oldu. O nedenle yine de paylaşmak istedim. Evet, malzemeleri kısaca gördünüz. Açıklamalar kısmından da tabii ki bakabilirsiniz. Evet, şimdi bir kaba soğuk su koydum ve jelatin yapraklarımı tek tek içerisine koyuyorum dikkatlice ve yaklaşık iki ile beş dakika arası bu soğuk suyun içerisinde bekleteceğim. Jelatinimi şimdi e, yumuşayana kadar kenarda bekletiyorum. Helal jelatin kullanıyorum tabii ki. Şimdi sos tencereme hemen çabucak sütümü ve kremamı ilave ediyorum. Vanilya özümü ilave ediyorum. Yani bu tarz tariflerde vanilya özü veya vanilya çubuğu kullanmayı tavsiye ederim normalde. E, çünkü o vanilyanın e, o tane tane görünümünü görmek istiyorum. Çok şahane bir görüntüsü oluyor bence. Toz şekerimi de ilave ettim. Şimdi sos tenceremi ocağıma alacağım ve orta ateşte kaynama noktasına gelene kadar e, ısıtacağım. Ve şimdi yumuşamış olan jelatinimi suyundan çıkarıyorum ve güzelce elimle sıkıyorum ol-, olabildiğince kuvvetli bir şekilde. Fazla suyunu süzdürdüm ve çok kısık ateşte ocakta erimesini bekleyeceğim. En düşük ateşte diyebiliriz. Evet, panna cotta harcımız da kaynama noktasına geldi. Kaynatmadan ocaktan aldım ve gördüğünüz gibi jelatinimiz de güzelce eridi. Şimdi temperleme işlemi yapıyorum. Acaba burada mı hata yaptım? Ee, bana lütfen yazın, çekinmeyin. Çünkü ben de ilk kez deniyorum. Ee, tadı müthiş oldu gerçekten ama sanırım bir yerde bir hata yaptım. Yine de paylaşmak istedim. İnsanız hepimiz, hatalar hepimiz için. Ee, yani dört dörtlük tabii ki yapamam her şeyi. Ee, o nedenle yine de sizlerle paylaşmak istedim. Ee, çift renkli olması beni biraz e, mutsuz etti. Ama olan oldu, yapacak bir şey yok. Ben yine de tarifime devam edeyim. Şimdi gördüğünüz gibi birer buçuk kepçe olacak şekilde e, kaselerime pay ediyorum panna cottamı. E, altı adet kase çıkarmıştım ama toplamda beş kase çıktı.
Bütün tatlılarımı pay ettikten sonra oda sıcaklığına gelmesini bekledim tezgahımda ve sonra buzdolabına kaldırıp en az bir beş altı saat dinlenmeye bıraktım. Ee, mümkünse bir gece dolapta dinlenirse çok daha iyi olur. Panna cottalarımız soğumaya dursun. Ben o arada, e, meyveli sos yapmak istedim. Mayhoş mayhoş çok iyi gider diye düşündüm. Benim buzluğumda genelde hep olan meyveler, yani orman meyveleri, frambuaz ve çilek, e, karıştırarak yaptım. Birer su bardağı olacak şekilde. E, bir yemek kaşığı pudra şekeri ekledim ve bir çeyrek adet de limon suyu ekledim. Ve şimdi hepsini bir güzelce blend ediyorum. Ee, eğer frambuazın çekirdekleri sizi rahatsız ediyorsa, e, bir süzgeçten geçirmenizi tavsiye ederim. Ben geçirmedim, beni çok da rahatsız etmedi. Normalde süzgeçten de geçirirdim ama bugün biraz üşendim <laughs> diyebilirim. Bir de şu rengin tatlılığına bir bakın. O kadar, e, uyumlu iki meyve ki bayılıyorum bu iki lezzete de. İkisini de kullanmak istedim. O kadar güzel oldu ki anlatamam. Evet, sosumuz gayet basit bir şekilde tamamlandı. Şimdi hemen, e, hemen dediğim bir altı saat sonra servise geçiyorum ve kasemin kenarlarını da bir bıçak yardımıyla sıyırdım. Daha kolay çıkabilmesi adına, ama nafile, çok inatçı bir tatlı oldu gerçekten. Ne yaptıysam çıkaramadım. En son artık tekrar bir el müdahalesiyle hallettim ve orada, e, o anın şokunu yaşadım diyebilirim. Çift renkli bir panna cottam oldu. Eğer sebebini siz biliyorsanız nerede hata yaptığıma dair lütfen çekinmeyin, yazın. Çünkü sebebini gerçekten ben de çok merak ediyorum. Evet, o anın şokunu <laughs> yaşadım dediğim gibi. Ama kıvamı aynen olması gerektiği gibi diye düşünüyorum. Çünkü tabağımı sallayınca panna cottam da çok güzel bir şekilde sallanıyor. Ve şimdi müthiş sosumla buluşturuyorum. Mayhoş mayhoş çok iyi gider diye düşündüm. Ve orman meyvelerim vardı. Onlarla da bir ufak süs yapmak istedim. Çok yakıştığını düşünüyorum. Bu şekilde misafirlerime seve seve servis ederim. Ee, tadından çok eminim. O nedenle paylaştım zaten. Mutlaka yorumlara bu hatamı bir belirtin. Çok merak ediyorum neden kaynaklandığını. Benden bugünlük bu kadar. Ee, umarım bu tarif yine de hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.